Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Çin Dışişleri Bakanı'ndan Filipinlere uyarı, o adımı atma. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, Wang, 31 Mart, 3 Nisan'da Çin'i ziyaret eden Güneydoğu Asya ülkeleri Endonezya, Filipinler, Tayland ve Myanmar'ın Dışişleri Bakanlarını Anhui eyaletinin Tunxi şehrinde kabul etti. Bakan Wang, Filipinli mevkidaşı Teodoro Locsin ile yaptığı görüşmede, denizlerdeki egemenlik sorunlarının ikili ilişkilerle çözülmesi gerektiğini belirterek, Güney Çin Denizi'nde istikrarı bozacak uygunsuz tedbirlerden kaçınılması mesajını verdi. Bu yıl Güney Çin Denizi'ndeki tarafların davranışları bildirisinin imzalanmasının 20. yıl dönümü olduğunu hatırlatan Wang, Çin'in Güney Çin Denizi'nde davranış kurallarının kabulü için mutabakat zemini oluşturmaya hazır olduğunu vurguladı. Wang'ın sözleri, Filipinlerin Amerika Birleşik Devletleri ile 28 Mart'ta 9000 askerin katıldığı ortak tatbikata başlamasının ardından geldi. Tatbikat, hem Güney Çin Denizi'ne hem de Tayvan'a yakın konumdaki Luzon Adası açıklarında düzenlendiği için Çin medyasında Ukrayna krizinin gündemde olduğu bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki güç gösterisi olarak değerlendirilmişti. Çinli analistler, aynı günlerde bölge ülkelerinin dışişleri bakanlarının Çin'de buluşmasının, Pekin'in diplomasiye verdiği önceliğin göstergesi olarak yorumlamıştı. Balikatan, omuz omuza, ABD Filipinler ortak tatbikatının 8 Nisan'a kadar sürmesi bekleniyor. Çin, 1947'de yayımlandığı haritayla egemenlik ihtilaflarının yaşandığı Güney Çin Denizi'nin %80'i üzerinde hak iddiasında bulunurken, yeraltı kaynakları açısından zengin bölgede başta Filipinler olmak üzere aralarında Vietnam, Brunei ve Malezya'nın da bulunduğu komşu ülkelerle egemenlik tartışmaları yaşıyor. Pekin yönetiminin, Güney Çin Denizi'ndeki egemenlik iddiasına dayanarak adalara üsler inşa etmesine, bölge ülkelerinin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri de karşı çıkıyor. Uluslararası kamuoyunda Paracel ve Spratly olarak bilinen takım adalar, Vietnam tarafından Hoang Sa ve Truong Sa, Çin tarafından ise Xisha ve Nansha olarak adlandırılıyor. Uluslararası Tahkim Mahkemesi, 2016'da Filipinlerin başvurusuyla Çin'in, Güney Çin Denizi'nde tek taraflı egemenlik taleplerinin yasal zemini olmadığına karar vermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.